Merhaba çocuklar, ben Gözlüklü Şirin. La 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 la. Aa, burada bir yılan var. Arkadaşlar imdat! İmdat! Burada bir yılan var. Kaçmam lazım. Aa, bir yılan geldi. Çok korkuyorum. Şuraya çıkayım. Bu nasıl bir şey böyle? Ben ne yapacağım? Beni kim kurtaracak? İmdat! Bu yılan hareket ediyor. Beni kim kurtaracak? İmdat Şirin Baba! Gözlüklü Şirin, sen burada ne yapıyorsun? Ben ormana yiyecek toplamaya gelmiştim. Seni gördüm. Sen burada ne yapıyorsun? Aşağıda bir yılan var. Görmüyor musun? Çok korkuyorum. Beni kurtar buradan. Kurtar beni imdat. Beni yiyecek. Merak etme, seni kurtaracağım şimdi. Etini atla bakalım, seni kurtaracağım buradan. Atlıyorum. Hadi gidelim, beni kurtar buradan. Merak etme. Hop, atlayayım bakalım şuradan. Çok teşekkür ederim ördek kardeş, beni kurtardığın için. Kurtardığın için sana hediyeler vermek istiyorum. Al bakalım. Mor yumurta, kırmızı yumurta, pembe yumurta, yeşil yumurta, sarı yumurta ve mavi yumurta. Hadi aç bakalım. Teşekkür ederim gözlüklü. Çok merak ediyorum. Acaba sürpriz yumurtaların içinde neler var? Hadi açalım. Bakalım, önce maviden başlayalım. Aa, mavi bir kurbağa çıktı içinden. Sonra sarıyı açalım. Güzel bir kapak. Pembeyi açalım. Bakalım. Aa, güzel bir L harfi çıktı. Yeşil açalım. Böyle güzel bir oyuncak. Mor açalım. Kaplumbağa mıknatısı çıktı. Çok güzel. Kırmızıyı açalım. Aa, B harfi çıktı. Çok güzel. Bütün yumurtalar çok güzel. Teşekkür ederim gözlüklü. Rica ederim. Ne demek? Görüşmek üzere gözlüklü Şirin. Görüşürüz.